İçinde su bulunan yukarıdaki kaplar birinci durumdan ikinci duruma dönüştürüldüğünde kap tabanlarında oluşan sıvı basınçlarının değişimi nasıl olur? Arkadaşlar bildiğiniz üzere sıvılarda basınç sıvının cinsine ve derinliğine bağlı olarak değişiyordu. Şimdi birinci durumda şekil 1'de 1, 2, 3, 4 birim yani 2H seviyesinde sıvı var. Biz bunu ikinci kaba koyduğumuz zaman 3 birimi burada olur. Dördüncü birim şu seviyeyi doldurur. Yani 1.1 H seviyesine sahip sıvı olur. Başlangıçta 2H'tı. Daha sonra azaldığı için sıvı seviyesi yani derinliği ne olur? Sıvı basıncımız azalır arkadaşlar. Şimdi şekil 2'ye bakalım. 3 birimlik bir sıvı var arkadaşlar. Biz o 3 birimi buraya doldurduğumuz zaman başlangıçta 2H seviyesinde olan sıvı daha sonra H seviyesine düşer. Yani basıncımız derinlik azaldığı için azalır. Şimdi şekil 3'e bakalım arkadaşlar. 3 birim sıvı var. Biz bunları ikinci durumda kaba boşalttığımız zaman başlangıçta H seviyesinde olan sıvı bir küsür H'lık bir seviyede olur. Yani derinlik arttığı için basıncımız da ne olur arkadaşlar? Artar. Seçeneklerde azalır, azalır, artarı arayacağız. Doğru cevabımız B seçeneğidir.